Merhaba arkadaşlar. Uç noktalarda süreklilikten bahsedeceğiz bu videoda. Önceki videomuzda süreklilik ve süreksizlik üzerinde veya bunların aranmayacağı durumlar üzerinde epeyce durmuştuk. Bu sefer de sınırlarda, fonksiyon tanımlı olduğu sınırlarda süreklilik, süreksizlik ve bu durumun aranmayacağı durumları konuşacağız. Örnekler göreceğiz. Buyurun başlayalım. Önceki anlatımlarımızda uç noktalarda limit incelemiş ve tanımlı taraftan yaklaşmanın yeterli olduğunu söylemiştik. Şimdi de arkadaşlar uç noktalarda süreklilik kavramını konuşalım. Öncelikle fonksiyonun o noktada tanımlı olması şart arkadaşlar. Süreklilik ya da süreksizlik incelemek istiyorsak. Bir noktadaki limit değeri o noktadaki görüntüye eşitse arkadaşlar biz o fonksiyon için ne diyoruz? O noktada süreklidir diyoruz. Farklı tip grafiklerle izah etmeye çalışalım arkadaşlar durumu. Bizim kriterimiz ne arkadaşlar? X eşittir a var olacak fonksiyonda. Limit x a'ya giderken ki görüntü f a'ya eşit olacak arkadaşlar. Bu fonksiyon A B kapalılarında tanımlı bir fonksiyon. X eşittir a için limit inceleyeceğim. X eşittir a var mı? Var. Peki a'daki limit değeri ile a'daki görüntü aynı mı? Evet. O halde a fonksiyonda sürekli olan bir noktadır. Aynı şekilde arkadaşlar B'deki limit değeri ile görüntü de aynı ve B tanımlı. Dolayısıyla B de fonksiyon için sürekli noktalardan biridir. A B aralığındaki her noktada grafikte bir kopma yaşanmadığı için ne diyoruz? Bu fonksiyon A B kapalı aralığında süreklidir diyoruz. Burada ise arkadaşlar A noktasının bir önceki A noktasından bir farkı yok. O halde A da sürekli diyeceğiz. Ancak B, x eşittir B var mı arkadaşlar? X eşittir B yok. O zaman siz B'de süreklilikten ya da süreksizlikten bahsetmiyorsunuz. Diyorsunuz ki A kapalı B açık aralığında fonksiyon süreklidir. Burada ise hem A hem B fonksiyonunda tanımlı değil. Dolayısıyla siz A ve B'de süreklilik aramayacaksınız. Onun dışında aradaki tüm noktalarda fonksiyon sürekli olduğu için A B açık aralığında fonksiyon süreklidir diyorsunuz. Bu örnekte ise arkadaşlar A tanımlı mı? Tanımlı. Ancak A'daki limit değeri buradayken A'daki görüntü farklı bir yerde. Dolayısıyla A'da fonksiyon süreksizdir diyeceksiniz. X eşittir A'da süreklilikten, süreksizlikten bahsedebiliriz. Çünkü x eşittir A fonksiyon tanım kümesi de var. Ancak limit değeri ile görüntüsü farklı olduğu için ben ne diyeceğim? Fonksiyon x eşittir A'da süreksizdir diyeceğim. A'nın hemen sağında süreklidir artık nereye kadar? B'ye kadar. Peki B ve dahil bir kopmada olmadığı için ne diyorum?
A hariç B kapalı aralığında fonksiyon süreklidir. X eşittir A'da ise süreksizdir diyorum arkadaşlar. Burada ifade ettiğim gibi. Burada arkadaşlar fonksiyon uç değerlerde yine tanımlanmış. Ancak hem A'da hem B'de uç değerlerdeki görüntüler limit değerlerinden farklı. A'da görüntü burada, limit değeri burada. B'de görüntü burada, limit değeri yine farklı yerde. Dolayısıyla diyeceğim şey nedir? A ve B tanım kümesinin elemanı olmasına rağmen limit değerleri görüntülerinden farklı olduğu için fonksiyon bu noktalarda süreksizdir diyeceğim. Onun dışında olan A B açık aralığında ise fonksiyon nedir arkadaşlar? Süreklidir. Burada A tanımlı ancak limit değeriyle görüntüsü farklı. O halde hemen diyorum ki x eşittir A'da süreksiz. Hemen B'ye baktım. B'de tanımlanmadığı için ben burada süreklilikten ya da süreksizlikten bahsetmeyeceğim. O halde x eşittir A süreksiz, A açık, B açık aralığında sürekli diyeceğim. Şekilde f fonksiyonunun grafiği var. Bize sürekli olduğu noktaların apsislerin tam sayı değerleri toplamını n, süreksiz olduğu noktaların apsislerinin tam sayı değerleri toplamını m olarak vermiş. M eksi n'i konuşacağız. Öncelikle fonksiyonu inceleyelim. Nerelerde sürekli, nerelerde süreksiz. Eksi üç kapalı altı açık aralığındaki tam sayılar için arkadaşlar. Bakın altıyı ne yapıyorum arkadaşlar? Süreklilik ya da süreksizlik konuşacağız değil mi? O halde altıyı almıyorum. Peki eksi üç için sürekli ise artı, süreksizse eksi işareti koyacağım arkadaşlar. Eksi üçte fonksiyon sınırlı ancak eksi üçteki görüntüde limit değerine eşit olduğu için ne diyeceğim arkadaşlar ben? Fonksiyon eksi üç noktasında süreklidir. Eksi ikide zaten herhangi bir kopma olmadığı için süreklidir. Eksi birde, şimdi eksi birde limitli. Gördüğünüz gibi eksi birin öncesi ve sonrası aynı değere gidiyor. Ancak x eşittir eksi bir için farklı bir görüntü olduğundan x eşittir eksi birde fonksiyon süreksizdir diyeceğim. Yine sıfır için arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kopma olmadığı için burada süreklidir dedim. bir için benzer şekilde birde de kopma olmadığı için süreklidir dedim. iki için bakın ikide kopma var. Yani limit zaten gördüğünüz gibi yok. Limit yoksa zaten fonksiyon nedir? O noktada tanımlı olmasına rağmen limiti yoksa süreksizdir diyorum. üç sayısında arkadaşlar üç sayısında fonksiyonda yine bir kopma olmadığı için süreklidir dedim. dörtte dörtte fonksiyon tanımlanmış. F dört iki. Ancak dördün öncesi ve dördün sonrası artı sonsuza gitmişler değil mi? Yani limit x dörde giderken fx sonsuz ancak f dört eşittir iki. dörtte limit değeriyle görüntüsü farklı olduğu için ne diyoruz? Süreksizdir diyoruz. beş sayısında Fonksiyonda kopma yok. Dolayısıyla burada da nedir? Süreklidir diyoruz arkadaşlar. Sürekli olduğu noktaların toplamı n'di. Eksi üç, eksi iki, sıfır, bir, üç ve beş n. Eksi bir, iki ve dört. Bunlar da süreksiz olduğu noktalar. Bunların toplamı da m demiş. Ne geliyor n değeri? dört. M değeri ise beş geldi. Bizden istenen m eksi n'di. beş eksi dörtten bir geldi arkadaşlar. F ve G'nin grafiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlara ait yorumlar yapılacak. F artı G fonksiyonu eksi üç açık dört kapalı aralığında süreklidir demiş. Şimdi F fonksiyonunun arkadaşlar zaten sürekli olduğu ve G'nin de sürekli olduğu aynı aralıkta F artı G de süreklidir düşüncesindeyiz. Ama F ve G'nin süreksiz olduğu noktalar bizim için artık burada kritik nokta olarak düşüneceğimiz noktalardır. Yani F artı G'de odaklanacağımız noktalar onlar olmalıdır. Eksi üç açık dört kapalı aralığında ilk kritik nokta neresidir? F fonksiyonu için söylüyorum. F fonksiyonunda eksi üçten eksi bire kadar grafikte hiçbir sorun yoktur. Direkt sürekli bir grafik var arada. Peki burada, burada da aynı şekilde arkadaşlar eksi üç eksi bir aralığında sıkıntımız yok. Bu aralıkta süreklidir diyebiliriz. İlk olarak eksi birde arkadaşlar iki fonksiyonun da sürekli olmadığını görüyoruz. Peki acaba f ve g süreksiz olmasına rağmen o noktalarda f artı g sürekli olabilir mi? Bunu anlamak için eksi birdeki görüntüye ve limit değerlerine bakıp kıyaslayalım. Biz eksi bir noktasındaki f artı g'nin limit değerini merak ediyoruz. Eksi bir sayısını arkadaşlar sağdan soldan inceleme yapmama gerek yok. Çünkü f fonksiyonunda eksi birde limitli olduğunu görüyorsunuz. G fonksiyonunda eksi birde limitli olduğunu görüyorsunuz. O halde toplam fonksiyonunun eksi birdeki limiti nedir? F'in limiti eksi birde üç. G'nin ise eksi birde iki. üç artı ikiden beş geldi. F artı G'nin eksi birdeki limiti. Peki F artı G'nin eksi birdeki görüntüsü nedir arkadaşlar? Bu da f eksi bir artı g eksi bir demek olacak. F eksi bire bakıyorum dört. G eksi bire bakıyorum bir. dört bir daha beş geldi. Gördüğünüz gibi limit değeri görüntüsüne eşit olduğu için arkadaşlar eksi birde f artı g süreklidir diyebiliriz. Peki sıradaki kritik değer, yani burada bir takılmaya uğramadık. F fonksiyonu için eksi birden ikiye kadarki süreçte arkadaşlar gördüğünüz gibi fonksiyonda yine bir kopma yok. G'de de aynı şekilde kopma olmadığı için iki fonksiyon da G'ye kadar sürekli geldi. Peki ikide de incelememizi yapalım. Limit x ikiye giderken f artı gx bakıyoruz. Yine ikide iki fonksiyonda limitli olduğu için toplam limitlerine bakabiliriz. F fonksiyonu ikideki limiti bir. G fonksiyonu ikideki limiti iki. F artı G'nin arkadaşlar x eşittir iki için limiti üç geldi. Peki F artı G'nin ikideki görüntüsü nedir? Ona bakalım. F iki iki, G iki bir. Toplam üç geldi. Yine arkadaşlar x eşittir ikideki limit değeriyle görüntüsü eşit olduğu için dolayısıyla süreklidir diyoruz. Yani iki sayısında da arkadaşlar f artı g fonksiyonunda bir kopma olmadı. Süreklilik devam ediyor. Buraya kadar sorun yaşamadık. ikiden sonra dörde kadar ki bu değerde arkadaşlar yine iki fonksiyonda sürekli olduğu için f artı g de süreklidir dedik. dört sayısı dört sayısında sürekli olduğunu söylemiş. X eşittir dört için f artı g fonksiyonunun limitini ve değerini inceleyelim. Limit x dörde giderken f artı g bakıyoruz. X eşittir dört için f'de limit üç. G'de ise arkadaşlar dört için limit dört. üç dört daha yedi geldi burası. Peki f artı g'nin dörtteki görüntüsü nedir diye bakıyorum. dörtteki görüntüsü f'in birdir. F dört bir. G dört ise arkadaşlar G dört ise iki. bir iki daha üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi f artı g x eşittir dört için sürekli gelmedi. Eğer yorum bana f artı g fonksiyonu eksi üç dört açık aralığında fonksiyon süreklidir deseydi doğrudur diyebilirdim. Ancak x eşittir dört için sürekli gelmediğinden bu yoruma yanlış diyoruz. F çarpı g fonksiyonu sürekli olduğu noktalar eksi üç, eksi bir ve ikidir demiş. Şimdi f çarpı g fonksiyonu sürekli olduğu noktalar. Yine arkadaşlar kritik yerlerde yapacağım incelememi. F çarpı g'nin sürekli olduğu noktalar eksi üç, eksi bir ve iki demiş. Şimdi daha pratik inceleme yapabiliriz aslında artık arkadaşlar. Şimdi kritik yerler belli. Eksi üçe, eksi bire, ikiye ve dörde bakılacak. Eksi üçteki limit değerlerini çarpalım. Görüntüleri çarpalım. Eşit geliyorsa süreklidir diyeceğiz. Eksi üçteki limit değeri iki. Eksi üçteki limit değeri g'nin sıfır. sıfır geldi. Biz bu incelemeyi ne için yapıyoruz? X eşittir eksi üç için. Bu limiti konuştuk. Burada da şimdi görüntüyü konuşalım. Eksi üçteki görüntü bir. Eksi üçteki görüntü eksi bir. Çarpım eksi bir geldi. Evet, burada süreksizdir. Sırada eksi bir var. Eksi birde durum nasıl acaba? Eksi birdeki arkadaşlar limit üç. G'nin limiti eksi birde iki. üç çarpı ikiden altı geldi. Peki eksi birde görüntülerin çarpımı nedir? Eksi birde f'in görüntüsü dört. Eksi birde g'nin görüntüsü arkadaşlar bir. Yine farklı sonuçlar geldiği için x eşittir eksi birde de süreksizdir dedim. Sırada x eşittir iki için inceleme yapalım arkadaşlar. ikide limitlere çarpalım. ikide f'in limiti bir. G'de ikide limit iki. bir çarpı ikiden iki. Peki görüntülere bakalım. f iki iki. G iki bir.
X eşittir ikide arkadaşlar fonksiyon sürekli geldi. Dolayısıyla sürekli olduğu noktalardan biri değildir iki sayısı. Bu yorum yanlıştır. Üçüncüye bakalım. F eksi g fonksiyonu eksi üç dört kapalı aralığında sürekli olduğu tam sayı değerlerinin toplamı. Yine arkadaşlar bu fonksiyonu kritik noktalarda incelemesini yapalım ilk önce. Sürekli olduğu noktaları tespit edelim. Eksi üçte limit değerlerinin farkını görüntülerin farkıyla kıyaslayalım. Limit değerlerinin farkı. Eksi üçteki limit burada iki. Eksi üçteki limit burada sıfır. iki eksi sıfırdan iki geldi. Eksi üç için limit iki, görüntü. Eksi üçte görüntü bir. Eksi üçte görüntü eksi bir. bir eksi eksi bir iki geldi. Eksi üçte sürekli arkadaşlar. Sıradaki değer eksi bir. Yine eksi bir için limitlerinin farklarını alacağım. Eksi birdeki limiti üç. Eksi birdeki g'nin limiti iki. üç eksi ikiden bir. Görüntülerini kıyaslayalım. Görüntü. Eksi birdeki görüntüsü dört. Eksi birdeki görüntüsü bir. dört eksi birden üç geldi. Dolayısıyla burada süreksiz geldi. Peki sırada ne var? iki sayısı var. X eşittir iki için. ikide limit bir. ikide limit iki. bir eksi ikiden limiti eksi bir. Görüntü. ikide görüntü iki. ikide görüntü bir. iki eksi birden bir geldi. Farklı sonuçlar elde ettik. O halde süreksiz dedik. Son olarak x eşittir dört kritik noktası var değil mi? X eşittir dört için limit dörtte üç, g'de ise dört. üç eksi dörtten eksi bir geldi. Görüntüler dörtteki görüntüsü f'in bir, g'nin ise iki. bir eksi ikiden eksi bir geldi. Burada da sürekli çıktı. F eksi g fonksiyonun eksi üç dört kapalı aralığında sürekli olduğu tam sayı değerlerinin toplamı demişti. Bu aralıkta süreksiz olduğu sadece arkadaşlar eksi bir sayısıyla iki sayısı var. Bu aralıktaki tam sayılardan sadece eksi bir ile iki sayısı haricindeki tüm tam sayılar sürekli olduğu tam sayılardır. Onlar da o zaman eksi üç, eksi iki, eksi biri atlıyorum arkadaşlar. Orada süreksiz. sıfır, bir, ikiyi atladık. Orada süreksiz. üç, dört dedik. Bunların toplamı üçtür. Doğru cevap arkadaşlar yalnız üç dedik. F ve G fonksiyonlarının verilmiş arkadaşlar. F bileşik G'nin tanımlı olduğu aralıkta süreksiz olduğu noktalar isteniyor. F bileşik G'yi oluşturalım.
Durumu biraz daha somutlamak için F ve G'de sınırlı yerleri gösterelim. F x eşittir sıfır için sınırlı. Sıfırdan önce farklı, sıfırdan sonra farklı davranıyor. sıfır dediğimiz aslında şu y ekseni. Y ekseninden öncesinde x eksi üç olarak, y ekseninden sonrasında x artı iki olarak, ancak burada x eşittir sıfır bu tarafa dahil arkadaşlar. G fonksiyonunda da birden önce ve birden sonra olarak grafik oluşuyor. Birden önceki grafik x kare artı iki x eksi birin grafiği olacak. X kare artı iki x eksi birin grafiği olacak. bir ve birden sonrası arkadaşlar eksi x kare artı dört x olacak. F bileşi G'yi oluşturacağız. F bileşi G demek F'in içerisine G fonksiyonu yazmak demek olacak. Bakın x sıfırdan küçük için düşünelim. X sıfırdan küçükken f fonksiyonu x eksi üç, x sıfırdan küçükken g fonksiyonu x kare artı iki x eksi bir. O halde x küçüktür sıfır için x kare artı iki x eksi biri x yerine yazdım. X kare artı iki x eksi bir eksi üç daha eksi dört oldu. Sonrasında arkadaşlar sıfırı geçiyorum. sıfır ve sıfırdan büyük değerlerde. Nereye kadar ta ki g fonksiyonundaki kritik olan bire kadar. sıfır ve sıfırdan büyük olan değerlerde f fonksiyonu x artı iki. G fonksiyonu sıfır bir arasındaki bu aralıkta hala x kare artı iki x eksi bir. O halde buradaki x yerine x kare artı iki x eksi biri yazıyorum. X kare artı iki x eksi bir, iki daha x kare artı iki x artı bir oldu. Şimdi x bire eşit ya da birden büyükken burada hala f fonksiyonu x artı iki. G fonksiyonu bir ve birden büyükken eksi x kare artı dört x'ti. O halde eksi x kare artı dört x'i buradaki x yerine yazınca eksi x kare artı dört x artı iki. Evet, f bileşi g'yi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonda süreksiz olan yerler konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar bu bir parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonun kritik noktası tabii ki parçalandığı yerler. Tabii her bir parçada da kritik durumlar oluşabilir. Ancak her bir parçadaki fonksiyon polinom fonksiyon olduğu için burada bir süreksizlik durumu oluşmayacaktır. Sadece sınırlar için bakıyorum. Sıfırda öncelikle limit olması lazım. Limit var mı? Sıfır için limit x sıfıra giderken f bileşi g inceleyelim. Sağdan ve soldan bakacağız. Limit x sıfıra soluna giderken f bileşi gx solunda eksi dört. Sağda ise bir. Evet, sıfırda arkadaşlar limit yok. O halde süreksizdir değil mi burada? Diğer kritik noktamız ise x eşittir bir. X eşittir bir için de incelemeyi yapalım.
x bire soldan giderken f bileşiği gx. birin solu birden küçük değerler. Bu fonksiyonu kullanıyoruz. bir, iki daha üç, bir daha dört geldi. Sağdan incelemesini yapalım. birin sağında eksi bir, dört daha üç, iki daha beş geldi. Dolayısıyla arkadaşlar x eşittir bir için limit yok. Yani bu noktada da ne oldu? Süreksiz oldu. Soru bize tanımlı olduğu aralıkta süreksiz olduğu noktaların toplamını sormuştu. Biz sıfır ve birde fonksiyonun süreksiz olduğunu tespit ettik. Bu noktaların toplamı birdir arkadaşlar. Uç noktalarda süreklilikten bahsettik arkadaşlar. Uç noktalarda, yani fonksiyonun tanımlı olduğu aralığın sınırlarında süreklilikten, süreksizlikten veya bunların aranmayacağı durumlardan bahsettik. Umarım anlaşılmıştır. Sıradaki videomuzda artık limitin son videosu olacak arkadaşlar bu. Bu video bence en can alıcı kısım, en çok hata yaptığımız kısım ya da işaretlediğimizde en çok emin olamadığımız kısım yorum kısmından bahsedeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.